Merhabalar. iki bin dört model Iveco Eurobus aracımızın teslimatını yapıyoruz. Çanakkale'ye gönderdiğimiz aracımızın tanıtımı.
Nasıl? İnsanın pabucu iyi olunca.
Aynen öyle. Kendime ayakkabı almıştım.
Merhabalar Aydın Bey.
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Gold Motokaravan yüz bir firması olarak e, Iveco Eurobus aracımızı karavana çevirdik. E, İlker Bey yok. Oturduğunuz yer nerede?
Çanakkale.
Çanakkale'den İlker abimize aracımızı verdik. İyi günlerde ve güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. İlker abimiz arabayı geldi, gördü. E, kontrollerini yaptık. Bir eksimiz gediğimiz var mı? Birlikte bir de İlker abimizin görüşünü alalım. Ümit Bey.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben uzun zamandır benim hayalim, yıllardır hayalim ama son birkaç, son bir senedir plan, plan aşamasındaydı. Hayali plan aşamasına geçirdik. Bu aşamada ben bir sürü firmayla görüştüm. Çok yerle görüştüm. Ama şu ana kadar en samimi, en içten yaklaşan siz oldunuz. Şu ana kadarki görüştüğüm bütün firmaların içerisinde. Gerçekten işini seven insanlar olduğunuzu görünce benim içim rahat etti. Çünkü e, hobisini iş olarak yapan insanlar e, o işi en iyi yapan insanlardır.
Evet, aynen doğru söylüyorsunuz.
Yani çoğu firma bana ben çok profesyonelim, biz profesyonelce bakıyoruz falan deyince olay e, firma kurumsal, duygusuz bir hale geliyor. Ama hobisini işe çeviren insanlar olaya çok daha farklı yaklaşıyor. Sizi de öyle gördüm. Ümit Bey olsun, sizi olsun. Ee, ve karavan zaten fotoğraflarda gördüğümde benim aklımdakine en yakın karavan buydu. Ee, bir sürü karavan ilanının içerisinde. Yani benim gibi düşünen insanlar tarafından yapılmış. Ee, dolayısıyla e, bunu kaçırmayalım dedik ve e, iyi de oldu. Sizlerle tanıştık. Yani araç aldık, bir de arkadaş kazandık.
Teşekkür ederim.
Ben elinize sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Tekrar hayırlısı olsun. Rabbim iyi ve güzel günlerde kullandırmasını nasip etsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah. İnşallah.
Şimdiden hayırlı tatiller dileriz.
Eyvallah. Sağ olun.
Gold Motokaravan yüz bir firmasını dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunarım. Hayırlı tatiller.